5607 sayılı Kaçakçılıkla Mücadele Kanununa Göre Elkonulan Akaryakıtın Teslimi, Muhafazası, Tasfiyesi ve Yapılan Masraflara İlişkin Uygulama Yönetmeliği. 26.3.2014 tarihli 28.953 sayılı Resmi Gazete. Gümrük ve Ticaret, İçişleri ve Maliye Bakanlıklarından. 1. Bölüm Amaç, Kapsam, Dayanak ve Tanımlar. Amaç ve Kapsam. Madde 1. Bu yönetmeliğin amacı 21.3.2007 tarihli ve 5607 sayılı Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu uyarınca el konulan kaçak akaryakıtın muhafazası, depolanması, yüklenmesi, boşaltılması, nakliyesi ve tasfiyesi ile bu işlemlere ilişkin giderlerin karşılanmasına ilişkin usul ve esasları belirlemektir. Dayanak madde 2. Bu yönetmelik 4.12.2003 tarihli ve 5015 sayılı Petrol Piyasası Kanunu ve 5607 sayılı Kanun hükümlerine dayanılarak hazırlanmıştır. Tanımlar madde 3. Bu yönetmelikte geçen akaryakıt, benzin, gaz yağı, jet yakıtı, motorin, fuel oil, sıvılaştırılmış petrol gazları, doğal gaz gibi akaryakıt ürünleri ile akaryakıt yerine kullanılan petrol türevleri ve bunların karışımlarıyla akaryakıt yerine kullanılan diğer ürünleri alıkoyma, 5607 sayılı kanun 10. maddesinin 2. fıkrası uyarınca taşıtın alıkonulmasını. Daha önce sınavlarda akaryakıt tanımları sınavlarda soru olarak karşımıza çıktı. Depolama yeri 5607 sayılı kanun uyarınca el konulan eşya ve alıkonulan aracın muhafaza edildiği yerleri, el koyma, 5607 sayılı kanun 9. maddesi uyarınca yakalanan akaryakıtı el konulmasını, el koyan, alıkoyan idari birim, 5607 sayılı kanun uyarınca kaçakçılığı önleme, izleme ve araştırmakla görevli olan idareyi, birimi, Gümrük İdaresi, gümrük mevzuatında belirtilen işlemlerin kısmen veya tamamen yerine getirildiği merkez veya taşra teşkilatındaki hiyerarşik yönetim birimlerinin tamamını, gümrük mevzuatı, gümrük idarelerince gümrük işlemleriyle ilgili olarak uygulanan kanun, tüzük, yönetmelik ve diğer idari düzenlemeleri, kaçak akaryakıt, 5607 sayılı kanun uyarınca kaçak olarak kabul edilen akaryakıtı, kaçak akaryakıtın değeri 5607 sayılı kanun uyarınca el konulan akaryakıtın ihraç eşyası olması halinde FOB kıymetinin, ithal eşyası olması halinde CIF kıymetini veya varsa mahkemece belirlenmiş değerini, kurum, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nu, rayiç bedel, bir mal, iş veya hizmetin temin edildiği yer ve tarihteki normal alım ve satım bedelini, Rayiç bedel, bir mal, iş veya hizmetin temin edildiği yer ve tarihteki normal alım ve satım bedelini. Teknik düzenleme, petrolün ve madeni yağın ilgili idari hükümler de dahil olmak üzere standartları, ölçüleri, özellikleri, işleme ve üretim yöntemleri, bunlarla ilgili terminoloji, sembol, ambalajlama, işaretleme, etiketleme ve uygunluk değerlendirmesi, işlemleri hususlarından biri veya birkaçını belirten ve uyulması zorunlu olan her türlü düzenlemeyi. Ulusal marker. Ulusal marker daha önce sınavlarda soru olarak karşımıza çıktı bu tanım. Kurumca belirlenmiş akaryakıt türlerine rafineri çıkışında, gümrük girişinde, sanayide yan ürün olarak veya diğer şekillerde üretilen ve tasfiye edilmiş kaçak akaryakıttan teknik düzenlemelere uygun olan akaryakıta veya benzin türlerine harmanlanacak etanole ticari faaliyete konu edilmeden önce eklenecek ve akaryakıtın özelliklerini bozmayacak niteliğe haiz kimyasal ürünü ifade eder. İkinci bölüm. El konulan akaryakıtın tespiti, numune alınması ve muhafazasına ilişkin işlemler, numune alınması ve analizi. Madde 4. Kurum tarafından veya denetimle yetkili diğer personel tarafından yapılan denetimler sonucunda veya kara, hava ve deniz hudut kapılarında el konulan kaçak akaryakıttan alınan numunelerin ek 1'deki numune alma tutanağı düzenlenir. Numunelerin bir adedi müdahil gümrük idaresine gönderilir ve analiz sonuçları tasfiye ile ilgili kuruma bildirilir. Gümrüğe terk edilen veya terk edilmiş sayılan akaryakıt için numune alınmaz. Ancak niteliğinden şüphe duyulan akaryakıtın cinsinin tespiti için Türk Standartları Enstitüsü tarafından belirlenen ilgili standartlarda belirtildiği şekilde numune alınarak analiz yaptırılabilir. Numuneler gümrük idaresince saklanır. Saklama süresince mahkemece yeniden analize sevki veya tedbir alınması istenmeyen numuneler için mahkemesinden numunelerin tasfiye edilmesi için karar istenir. Akaryakıtın teslimi ve muhafazası 5. madde. Kaçak zannıyla ele geçirilen petrol ürünleri düzenlenen ek 2'deki kaçak akaryakıt tespit ve el koyma tutanağı ile birlikte uygun şartlarda muhafaza edilmek üzere ele geçirilen mahallin bağlı olduğu il özel idareleri, İl özel idaresi bulunmayan yerlerde defterdarlıklara, kaçak akaryakıt ürünlerini yakalayan kolluk gücü tarafından yakalama yerinde teslim edilir. İl özel idaresi bulunmayan yerlerde defterdarlıklar teslim esnasında tutanak suretlerinin ilgili bölümünü onaylayarak teyit ederler. İl özel idaresi, il özel idaresi bulunmayan yerlerde defterdarlıklar teslim edilen ürünleri analiz sonuçları gelinceye kadar nevi ve niteliği değişmeyecek, diğer ürünlerle karışmayacak, değerini ve kanıt olma özelliğini kaybetmeyecek şekilde saklamak, korumak ve bunların temini için her türlü tedbiri almakla yükümlüdür. El konulan akaryakıtı muhafaza eden kurum veya kişiler, niteliğinden ve muhafazasından kaynaklanan normal fire, kayıp ve benzerleri ile Yetkili kuruluşlar tarafından alınacak numuneler haricinde akaryakıtı teslim aldıkları ayniyetine uygun şekilde ve miktarda teslim etmek zorundadır. Bunlar dışındaki kayıp, hırsızlık, yangın, su baskını gibi benzeri nedenlerden ötürü akaryakıtın niteliklerinin değişmesi, bozulması, tamamen veya kısmen yok olması hallerinde durum, olayı tevsik eden resmi belgelerle birlikte ilgili davaya müdahil gümrük idaresine bildirilir. İl Özel İdaresi veya defterdarlığa teslimi mümkün olmayan akaryakıt ile muhafazası özel tesis ve tertibatı gerektiren akaryakıt veya söz konusu idarelerin depolama kapasitesini aşan akaryakıt, büyük şehirler dahil ilçelerde kaymakam, illerde valinin onayı ile özellik ve miktarına göre fiziki depoları uygun olan kamu kurum ve kuruluşları ile özel kişi ve kuruluşların depolarına il özel idaresi veya defterdarlık tarafından yakalandığı yerden teslim alınarak tutanakla teslim edilir. LPG'nin teslimi öncelikle İl Özel İdaresi, İl Özel İdaresi bulunmayan yerlerde defterdarlıkları yapılır. Depolama için hazırlıkların tamamlanamamasından dolayı bu yerlere teslimi mümkün olmayan LPG'nin muhafazası ise depolama lisanslı firmaların depolarına bu birimlerce tutanak karşılığı gerçekleştirilir. Yukarıdaki fıkralara göre teslim edilecek uygun yer bulunmayan akaryakıt yedeğimine teslim edilir. Analiz sonrası muhafaza 6. madde. İl özel idareleri veya defterdarlıklar tarafından muhafaza edilen kaçak akaryakıtın muhafaza koşulları, alınan numunelerin test ve analizlerine ilişkin laboratuvar sonuçlarına göre yeniden belirlenebilir. Seyyar kontrol cihazı ile yapılan ulusal marker kontrolü sonuçlarına itiraz edilmiş ve laboratuvar raporunda ulusal marker seviyesinin yeterli görüldüğü belirtilmiş ise bu numunenin alındığı ürün sahibine teslim edilmek üzere ayrı şartlarda muhafaza edilir. Ürün sahibi teslim alınmadan önce numune alma ve analiz yapma hakkına haizdir. Ulusal marker seviyesi yeterli bulunmayan akaryakıt ürünlerinden laboratuvar sonuçlarına göre teknik düzenlemelere uygun olduğu belirlenenler tasfiye kararı verilene kadar ayrı koşullarda saklanmaya devam edilir. Tasfiye kararı alındıktan sonra müstakil muhafaza imkanı bulunmayan söz konusu ürünlerden cinsi ve nitelikleri aynı olanların teknik ekonomik özellikleri bozulmayacak, piyasa değerleri düşmeyecek ve alıcılar tarafından kabul edilmesine engel olmayacak şekilde birleştirilmek suretiyle saklanması yoluna gidilebilir. Teknik düzenlemelere uygun olmadığına dair muayene raporu gelen ürünler de tasfiye kararı verilene kadar ayrı koşullarda saklanmaya devam edilir. Tasfiye kararı verildikten sonra cins ve nitelik bakımından aynı olmak, teknik ekonomik özellikleri bozulmamak kaydıyla birleştirilmek suretiyle muhafazası mümkündür. Numune alınmayan ve laboratuvar raporu gerekmeyen Kaçak ürünlerin tasfiye kararı verilene kadar muhafazasını 4. fıkra hükümleri uygulanır. 3. bölüm. El konulan akaryakıt için yapılacak masrafların karşılanmasına ilişkin işlemler. El konulan akaryakıt için yapılacak masrafların karşılanması 7. maddede yer almaktadır. El konulan kaçak akaryakıtın muhafazası, depolanması, yüklenmesi, boşaltılması ve nakliyesi gibi nedenlerle el konulduğu andan itibaren yapılan masraflar teslim almakla sorumlu ve il özel idaresi veya defterdarlık bütçesinden ödenir. Bu kapsamda yapılacak her türlü mal, araç, gereç ve hizmet alımlarında 4/1/2002 tarihli ve 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu hükümleri uygulanmaz. Kaçak akaryakıtın muhafaza süresi ve ücret tarifesi madde 8. Muhafaza edileceği yere teslim edildiği tarihten itibaren mahkemece sahibine iadesine karar verilmesi halinde kararın akaryakıt sahibine tebliğ edildiği tarih takip eden 30. gün dahil akaryakıtın tasfiye edilmesi durumunda teslim alma tarihine kadar geçen süre kaçak akaryakıtın muhafaza süresidir. Kaçak akaryakıtın muhafaza ücreti kaçak akaryakıtın değeri üzerinden günlük binde bir olarak 6 aydan sonraki muhafaza süresi için binde bir oran ücretin yarısı oranında uygulanmaktadır. A bendeki ücretin yarısı oranı, yani binde birin yarısı olarak uygulanmaktadır. 6 aydan sonraki muhafaza süresi için. Ücret hesabında kaçak akaryakıtın muhafazasının sona erdiği gün dikkate alınmaz. Muhafaza ücreti kaçak akaryakıtın değerinin %30'unu geçemez. Depolama hizmetleri muhafaza süresi içerisinde değerlendirilir. Kaçak akaryakıtın yediemin olarak tesliminde muhafaza ücreti yukarıda belirtilen usul ve esaslara göre tespit edilir ve ödenir. Sahibine yediemin olarak verilen kaçak akaryakıt için herhangi bir ödeme yapılmaz. Kamu kurum ve kuruluşlarına muhafaza edilen kaçak akaryakıt için mevzuatlarında muhafaza ücreti alınacağına dair açıkça hüküm bulunmayan hallerde muhafaza ücreti olarak herhangi bir ödeme yapılmaz. Tasfiye edilen kaçak akaryakıtın muhafaza ücreti madde 9. Akaryakıtın satış suretiyle tasfiyesi halinde satış bedelinin %15'i muhafaza ücreti olarak esas alınır ve İl Özel İdaresi veya defterdarlık bütçesinden ödenir. Ödenecek bu tutar hiçbir şekilde 8. maddenin 4. fıkrasındaki azami haddi geçemez. El konulan kaçak akaryakıtın tasfiyesi halinde eşyayı muhafaza eden kişi veya kuruluşlarca sağlanan hizmetler için verilecek ücretler bu yönetmelik hükümlerine göre kaçak akaryakıtın teslim almakla sorumlu İl Özel İdaresi veya defterdarlık bütçesinden ödenir. Kaçak akaryakıtın farklı depolama yerlerinde muhafaza edilmesi durumunda söz konusu ücret muhafaza süreleri dikkate alınarak paylaştırılır. Nakliye, yükleme ve boşaltma masrafları madde 10. El konulan kaçak akaryakıtın muhafaza edileceği yere kadar el konulan araçta naklinin mümkün olması veya muhafaza edecek kuruma ait uygun araç bulunması durumlarında öncelikle bu miktarlar imkanlar kullanılır.
El konulan kaçak akaryakıtın muhafaza edileceği yere kadar el konulan araçta naklinin mümkün olması veya muhafaza edecek kuruma ait uygun araç bulunması durumlarında öncelikle bu imkanlar kullanılır. Birinci fıkra hükümlerine göre nakliyenin mümkün olmaması durumunda el konulan kaçak akaryakıtın bulunduğu yerden muhafaza edileceği yere teslimine kadar yapılması zorunlu nakliye, yükleme ve boşaltma masrafları için teslim almakla sorumlu il özel idaresi veya defterdarlıkça 31.12.2005 tarihli ve 26.043. Mükerrer sayılı resmi gazete yayımlanan Merkezi Yönetim Harcama Belgeleri Yönetmeliğinde yer alan piyasa fiyat araştırması tutanağı düzenlenir ve harcama talimatına bağlanır. Piyasa fiyat araştırması tutanağı ile il veya ilçelerde faaliyet gösteren kamu kurumu veya kamu kurumu niteliğinde haiz meslek kuruluşları tarifeleri dikkate alınarak yoksa piyasadan fiyat araştırması yapılarak düzenlenir. El konulan kaçak akaryakıtı teslim almakla sorumlu il özel idaresi veya defterdarlık harcama talimatına uygun olarak mal veya hizmet alımını gerçekleştirir. Söz konusu harcamaların gerçekleştirilmesine mal veya hizmet alımını yapan birimler bu işlemlerin yasal mevzuata uygunluğundan sorumludur. Pazar araştırması yapılmadan mal ve hizmet alımı madde 11. Mal ve hizmet alımında ihtiyacın sadece gerçek veya tüzel tek kişi tarafından karşılanabileceğinin ihtiyaç sahibi birim amiri tarafından oluşturulacak en az 3 kişilik bir komisyon tarafından tespit edilmesi, sadece gerçek veya tüzel tek kişinin özel bir hakka sahip olduğunun belgelenmesi, kamu kurum ve kuruluşları ile sermayesinin yarısından fazlası kamuya ait bulunan kuruluşlardan, özel kanunlarla kurulmuş ve bu kanunlarla kendilerine kamu görevi verilmiş tüzel kişiliği haiz kuruluş olması durumlarında mal ve hizmet alımı piyasa fiyat araştırması yapılmadan bu yerlerden gerçekleştirilebilir. Ödeme belgesinin düzenlenmesine ilişkin işlemler madde 12. İl Özel İdaresi veya defterdarlıkça düzenlenen harcama talimatına istinaden harcama konusuna ilişkin fatura veya fatura yerine geçen serbest meslek makbuzu, gider pusulası veya kanunen bu belgeleri düzenlemek zorunda olmayanlar için Merkezi Yönetim Harcama Belgeleri Yönetmeliğinde yer alan harcama pusulası varsa düzenlenen sözleşme, tutanak ve diğer belgeler ödeme belgesine bağlanarak harcama yetkilisinin onayına sunulur ve ödeme işlemleri sonuçlandırılır. İl özel idareleri ve defterdarlıklarca yapılacak diğer masrafların karşılanması madde 13. El konulan kaçak akaryakıtın muhafazası, depolanması, yüklenmesi, boşaltılması, nakliyesi kapsamında tank, depo yapımı, alımı ve kiralanması, araç, gereç ve teknik cihazların alımı, kiralanması ve ile güvenlik, hamaliye, bakım, onarım ve benzeri zorunlu hizmetlerin alınması ve yaptırılmasında 4734 sayılı kanun hükümleri uygulanmadan ilgili kurum bütçesinden karşılanır.
Akaryakıt kaçakçılığı ile mücadele için yapılacak masrafların karşılanması 14. madde. 5607 sayılı kanunun 16A maddesi veya akaryakıt kaçakçılığı ile mücadele konusunda Ticaret Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Hazine Maliye Bakanlığı'nın merkez ve taşra teşkilatları, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu ve il özel idareleri tarafından yapılacak her türlü mal, araç, gereç ve hizmet alımlarında 4/1/2002 tarihli ve 4734 sayılı kanun hükümleri uygulanmadan ilgili kurum bütçesinden karşılanır. 4. bölüm. Kaçak akaryakıtın tasfiyesine ilişkin işlemler, akaryakıta ulusal marka temini ve eklenmesi. 15. madde. Kamu kurum ve kuruluşları ile mahalli idarelerin kullanımına bedelsiz tahsis yapılarak tasfiye edilecek akaryakıta veya akaryakıtla harmanlanan ürünlere ulusal marka etkilenmez. Piyasa araştırması yapılmadan mal ve hizmet alımı madde 11. Mal ve hizmet alımında ihtiyacın sadece gerçek veya tüzel kişi tarafından karşılanabileceğinin ihtiyaç sahibi birim amiri tarafından oluşturulacak en az 3 kişilik bir komisyon tarafından tespit edilmesi, sadece gerçek veya tüzel tek kişinin özel bir hakka sahip olduğunun belgelenmesi, kamu kurum ve kuruluşları sermayesinin yarısından fazlası kamuya ait bulunan kuruluşlardan özel kanunlarla kurulmuş ve bu kanunlarla kendilerine kamu görevi verilmiş tüzel kişiliğe ait kuruluş olması durumlarında mal ve hizmet alımı piyasa fiyat araştırması yapılmadan bu yerlerden gerçekleştirilebilir. Ödeme belgesinin düzenlenmesine ilişkin işlemler 12. madde. İl özel idaresi veya defterdarlıkça düzenlenen harcama talimatına istinaden harcama konusuna ilişkin fatura veya fatura yerine geçen serbest meslek makbuzu, gider pusulası veya kanunen bu belgeleri düzenlemek zorunda olmayanlar için Merkezi Yönetim Harcama Belgeleri Yönetmeliğinde yer alan harcama pusulası varsa düzenlenen sözleşme, tutanak ve diğer belgeler ödeme belgesine bağlanarak harcama yetkilisinin onayına sunulur ve ödeme işlemleri sonuçlandırılır. İl özel idareleri ve defterdarlıkça yapılacak diğer masrafların karşılanması 13. madde. El konulan kaçak akaryakıtın muhafazası, depolanması, yüklenmesi, boşaltılması, nakliyesi kapsamında tank, depo yapımı, alımı ve kiralanması, araç, gereç ve teknik cihazların alımı, kiralanması ile güvenlik, hamaliye, bakım, onarım ve benzeri zorunlu hizmetin alınması ve yaptırılmasında 4134 sayılı kanun hükümleri uygulanmadan ilgili kurum bütçesinden karşılanır. Akaryakıt kaçakçılığı ile mücadele için yapılacak masrafların karşılanması 14. madde. 5607 sayılı kanunun 16A maddesi veya akaryakıt kaçakçılığı ile mücadele konusunda Ticaret Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın merkez ve taşra teşkilatları, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu ve il özel idareleri tarafından yapılacak her türlü mal, araç, gereç ve hizmet alımlarında 4/1/2002 tarihli ve 4734 sayılı kanun hükümleri uygulanmadan ilgili kurum bütçesinden karşılanır. 4. bölüm. Kaçak akaryakıtın tasfiyesine ilişkin işlemler, akaryakıta ulusal marker temini ve eklenmesi madde 15. Kamu kurum ve kuruluşları ile mahalli idarelerin kullanımına bedelsiz tahsis yapılarak tasfiye edilecek akaryakıta veya akaryakıtla harmanlanan ürünlere ulusal marka eklenmez.
Satış suretiyle tasfiye edilen akaryakıtı satın alanların akaryakıtın türüne göre kurum tarafından verilmiş rafinerici işleme, madeni yağ, ihrakiye, teslim, dağıtıcı lisansına veya uygunluk yazısına haiz olması gerekir. Satışa yapılan akaryakıta eklenecek ulusal marker, kurumca belirlenecek usul ve esaslara göre eklenmek üzere satış yapılan kişilere teslim edilir. Kaçak akaryakıtın tahsisi 16. madde. El konulan kaçak akaryakıtı teslim almakla sorumlu İl Özel İdaresi veya defterdarlıkça en az 3 kişiden oluşan tahsis komisyonu oluşturulur. Kamu kurum ve kuruluşları ile mahalli idareler akaryakıtı teslim almakla sorumlu idareden akaryakıtın cinsi ve miktarını belirterek bedelsiz tahsis talebinde bulunurlar. Tahsis edilecek teknik düzenlemelere uygun akaryakıtın miktarı, aynı yere daha önceki tahsis miktarları ve tahsis edilen akaryakıtın zamanında teslim alınıp alınmadığı hususları göz önüne alınarak komisyonca tahsis kararı alınır. Tahsis kararları il özel idarelerinde genel sekreter ya da görevlendirileceği yardımcısı tarafından onaylanır. El konulan kaçak akaryakıt öncelik sırasına göre akaryakıt kaçakçılığı mücadele eden kurum ve birimlere, akaryakıtın muhafaza edildiği yerdeki kamu kurum ve kuruluşlarına veya mahalli idarelere, akaryakıtın muhafaza edildiği il dışındaki diğer kamu kurum ve kuruluşları ile mahalli idarelere kullanım amacıyla bedelsiz olarak tahsis edilir. Kara, hava ve deniz hudut kapılarında el konulan kaçak akaryakıt, gümrük idarelerine bedelsiz tahsis edilerek tasfiye edilir. İhtiyaç fazlası akaryakıt olması durumunda ikinci fıkra hükümlerine göre kamu kurum ve kuruluşları ile mahalli idarelerin de kullanımına bedelsiz tahsis edilerek tasfiye edilir. Tahsisi yapılan akaryakıt muhafaza edildiği yerden tahsis yapılan birim tarafından 15 gün içerisinde teslim alınır. Bu süreç içerisinde teslim alınmayan akaryakıta ilişkin tahsis kararı iptal edilmiş sayılır ve başka birime tahsisi yapılır. Tahsisi yapılan akaryakıt için 28.12.2006 tarihli ve 2006-11545 sayılı Bakanlar Kurulu kararı ile yürürlüğe konulan taşınır mal yönetmeliği hükümleri uygulanır. Cumhurbaşkanlığı oldu. Teknik düzenlemelere uygun kaçak akaryakıtın satış suretiyle tasfiye usulü 17. madde. Numune analiz sonuçları teknik düzenlemelere uygun çıkan ve 16. madde hükümlerine göre tahsis edilemeyen kaçak akaryakıtın tasfiyesi türlerine göre aşağıda belirtilen şekilde yapılır. Bu yönetmeliğin 3. maddesinin 1. fıkrasının A bendinde kaçak akaryakıt kapsamında tanımlanan ürünlerden akaryakıt niteliğinde olanların tasfiyesi il özel idaresince veya defterdarlıkça 8.9.1983 tarihli ve 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu açık teklif ve pazarlık usulünü düzenleyen 45 ila 51. maddeleri emsal alınarak yapılır. 2886 sayılı kanunun miktar, süreler, ilan ve benzeri kısıtlayıcı hükümleri dikkate alınmaz. Tasfiye için ilan, miktarın büyüklüğüne göre mahalli veya Veya ülke çapında çıkan gazetelerde ve İl Özel İdaresi veya Defterdarlık internet sayfasından duyurulmak suretiyle yapılır. Tahmini satış bedeli ilana çıkıldığı tarihteki benzeri ürünlerin rafineri çıkış bedelinden vergiler düşüldükten sonra kalan kısmının %65'inden aşağıda tespit edilemez. Açık teklif veya pazarlıkla satış ihalesine katılacakların 5015 veya 5307 sayılı kanun hükümlerine ve akaryakıtın türüne göre kurum tarafından verilmiş rafinerici işleme madeni yağ, ihrakiye teslim dağıtıcı lisansına veya uygunluk yazısına haiz olması gerekir. Tasfiye ihalesi numune analiz raporunun laboratuvardan geldiği tarihten başlayarak bir ay içerisinde gerçekleştirilir. Tasfiye ihalesi numune analiz raporunun laboratuvardan geldiği tarihten başlayarak bir ay içerisinde gerçekleştirilir. Satış yapılan lisans sahibi mevzuatta ulusal marker katılması zorunlu tutulanlar arasında sayılması halinde ürüne mühür altında taşımak kaydıyla 12.4.2006 tarihli ve 26.134 sayılı resmi gazetede yayımlanan petrol piyasasında ulusal marker uygulamasına ilişkin yönetmeliğe uygun olarak marker katmakla yükümlüdür. 3. maddenin 1. fıkrasının A bendinde kaçak akaryakıt kapsamında sayılan ve akaryakıta dönüştürmek maksadıyla kullanılan veya bulundurulan madeni ve baz yağ, asfalt, solvent, nafta ve benzeri petrol türevleri ve bunların karışımları ile akaryakıt yerine kullanılan diğer ürünler de A bendinde belirtilen usulle satılır. Ancak bunların satış ihalesine sadece benzeri ürünlerin ithali için kurumdan alınan uygunluk belgesi sahipleri katılabilir. Söz konusu ürünlerin tahmini satış bedeli dönüştürülmemiş ürünlerde ihale ilan tarihindeki benzerlerinin piyasa değerinin %65'inden, dönüştürme işlemi yapılmışlarda ise dönüştürülmeden önceki orijinal halinin piyasa değerinin %40'ından aşağı belirlenemez. Satış bedeli genel bütçeye gelir olarak kaydedilir. Teknik düzenlemelere uygun olmayan akaryakıtın rafinerilere teslimi madde 18. Numune analiz sonuçları teknik düzenlemelere uygun olmayan kaçak akaryakıt, İl Özel İdaresi veya Defterdarlık tarafından en yakın rafinericiye satılır. Bu kapsamdaki kaçak akaryakıt numune analiz raporları ile birlikte rafinericiye teslim edilir. Rafinerici bu ürünleri almakla yükümlüdür. Bu satışta ürünlerin satış bedeli benzin, motorin türleri, gaz yağı, jet yakıtı ile nafta ve solvent türlerinde rafineride bir önceki ay sonunda oluşan ham petrol devir maliyet fiyatından, diğer ürünlerde ise %60'ından az olamaz. Sahipsiz olarak yakalanan kaçak akaryakıtın ulusal marka saha ölçüm sonucunun kurum tarafından belirlenen şart ve seviyede olmaması halinde bahse konu ürünler analizi yapılmaksızın teknik düzenlemelere aykırı kabul edilir ve İl Özel İdaresi veya defterlik tarafından en yakın rafinericiye satılarak tasfiye edilir. Satış bedeli genel bütçeye gelir olarak kaydedilir. Rafinericiler numune analiz sonuçları teknik düzenlemelere uygun olmayan kaçak akaryakıtın belirlenen kriterlerin üzerinde yabancı madde içerip içermediği ve rafineri üretim süreçlerine zarar verip vermeyeceğini tespit etmeye yönelik analizleri uluslararası kabul görmüş deney yöntemlerine göre yapar veya yaptırır. Bu analizleri gerçekleştirecek laboratuvarların akreditasyon sertifikasına sahip laboratuvar olması gerekir. Analiz giderleri rafinericiler tarafından karşılanır. Analiz sonucunda üretim süreçlerine zarar vermeyeceği kanıtlanan kaçak akaryakıtı rafinericiler teslim almakla yükümlüdür. Yapılan veya yaptırılan analiz sonucunda rafineri üretim süreçlerine zarar vereceği kanıtlanan kaçak akaryakıt, 4. fıkrada belirlenen akredite laboratuvarların analiz raporu ile birlikte bertaraf veya enerji geri kazanımı amacıyla geçici faaliyet belgesi ve veya çevre lisansı almış olan atık yakma ve beraber yakma tesislerinde bertaraf ettirilmek üzere il özel idarelerine veya Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüklerine gönderilir. Söz konusu kurumlar bu kapsamdaki akaryakıtın atığa dönüştürülmesi ile bu atıfa ait beyan işleminden ve atığın mevzuata uygun şekilde geri kazanım bertaraf tesisine gönderilmesinden sorumludur. Gümrük İdaresi'ne terk edilen ve ya terk edilmiş sayılan akaryakıtın tasfiyesi 19. madde. 4458 sayılı Gümrük Kanunu'nun 164. maddesi uyarınca gümrüğe terk edilen veya gümrük mevzuatına göre terk edilmiş sayılan akaryakıttan teknik düzenlemelere uygun olanlar öncelikle gümrük idarelerinin kullanımına, ihtiyaç fazlası akaryakıt ise kamu kurum ve kuruluşları ile mali idarelerin kullanımına bedelsiz tahsis edilir. Birinci fıkra uyarınca tahsis edilemeyen akaryakıt ise 25.6.2013 tarihli ve 28.688 sayılı resmi gazete yayımlanan tasfiye yönetmeliği hükümlerine göre tasfiye edilir. Sahibine iade madde 20. Satılarak bedeli genel bütçeye gelir kaydedilen akaryakıtın yargılamanın sonucunda sahibine iadesine karar verilmesi halinde toplam satış bedelinden vergiler düşürüldükten sonra kalan tutar, el koyma tarihinden kararın kesinleştiği tarihe kadar geçen süre için kanuni faiz ile ilave edilerek ilgili il özel idaresi veya defterdarlık bütçesinden hak sahibine ödenir. Tahsis edilmiş akaryakıta ilişkin yargılamanın sonucunda sahibine iadesine karar verilmesi halinde benzin, motorin türleri, gaz yağı, jet yakıtı ve ile nafta ve solvent türlerinde rafineride bir önceki ay sonunda oluşan ham petrol devir maliyet fiyatından, diğer ürünlerde ise %60'ından az olmayan rafinericiye satış bedeli üzerinden hesaplanacak bedelden vergiler düşürüldükten sonra kalan tutar, el koyma tarihinden kararın kesinleştiği tarihe kadar geçen süre için kanuni faiz ilave edilerek ilgili il özel idaresi veya defterdarlık bütçesinden hak sahibine ödenir. 5. bölüm geçici ve son hükümler yetki madde 21. Bu yönetmelikle yapılan düzenlemelere ilişkin öngörülmeyen durumların ortaya çıkması halinde bunları inceleyip sonuçlandırmaya, konusuna göre Ticaret, İçişleri ve Hazine ve Maliye Bakanlıkları yetkilidir. Yakalanan kaçak akaryakıta ait işlemler.
Geçici madde. Gümrük Kanunu ile bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılması dair kanun yürürlükten tarihinden önceki el konulan kaçak akaryakıt muhafazası depolanması, yüklenmesi, boşaltılması, nakliyesi ve tasfiyesinde el konulduğu tarihte yürürlükte olan mevzuat hükümleri uygulanır. 5607 sayılı Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu geçici 6. maddesinin 3. fıkrası kapsamına giren kaçak akaryakıt hakkında daha önce verilmiş bir tasfiye kararı olması, tasfiye işlemlerine başlanmış olması veya bu süreler içinde karar verilmemesi halinde akaryakıt bu yönetmelik hükümlerine göre derhal tasfiye edilir. Bu fıkra kapsamında tasfiye edilecek akaryakıttan numune alınır. Numune alınması mümkün değil ise akaryakıtın her türlü ayırt edici özelliği tespit edilir. Yürürlük 22. madde. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun görüşü alınarak Ticaret Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından müştereken hazırlanan bu yönetmelik 1.4.2014 tarihinde yürürlüğe girer. Yürütme bu yönetmelik hükümlerini Ticaret, Hazine ve Maliye ve İçişleri Bakanlığı müştereken yürütür.